Ben Leonardo da Vinci. bin beş yüzlü yıllardan günümüze ışınlandım ve gördüklerime inanamıyorum. Benim yüzyıllar önce tasarladığım uçan makine hayalim bugün gökyüzünde dans eden devasa metal kuşlara dönüşmüş. Floransa'daki atölyemde kuşların kanat hareketlerini saatlerce inceleyip çizimler yapardım. İnsan gücüyle çalışan bir uçan makine hayal etmiştim. Ahşap, bez ve çelik tellerden oluşan tasarımım bugünün havacılık mühendislerini gülümsetebilir. Ama şimdi yüzlerce yolcuyu taşıyan bu muhteşem uçakları görünce bilimin ne kadar ilerlediğini anlıyorum. Benim basit çizimlerim insanoğlunun gökyüzüne yükselme hayalinin ilk adımlarıymış meğer. İnsanlığın hayal gücü ve azmi imkansızı mümkün kılmış. Kim bilir, belki de şu an benim videomun izlendiği bu YouTube platformu da gelecekteki büyük icatların ilham kaynağı olacak. Eğer siz de bilim ve teknoloji tutkunuysanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Geçmişten geleceğe uzanan bu yolculukta birlikte olalım.